Gel. Oh!
Allah kurtarsın kardeşim.
Oluyor! Geçmiş olsun. Hadi Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet. <laughs>
<laughs>
Yapma. <laughs>
Durun bekleyin, ayağa bakalım.
Dur, iki kürekli, iki kürekli yan yana durma.
Kapısı var.
Ne oldu?
Öldü galiba ya.
Yok, ölmedi, yanımda.
Girme girme.
Nerede karı?
Taret var, Taret gel buraya.
Kaçtı.
Yukarıda örümcek var. Yukarıda örümcek var.
Tamam gidelim.
Geliyor geliyor.
İso neredesin? Allah seni bir kahretmesin.
Aşağı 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 aşağı.
<laughs> Tamam. Geldim geldim.
Bak, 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 bak!
Ay İso! <laughs> Sürünen it var.
Orada ne var? Ne yapacağız?
<laughs> Ne bileyim, yukarıda şey var.
Örümcek mi sürününce dojlarız üstüne zıplayarak ya.
İso geldi bu.
Bizimkiler şu an gemide bizi izliyor değil mi kanka?
<laughs> Bence ikisi de ölmüş olabilir. Gerildim İso.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. 14 milyon takipçim var.
<laughs> Diye uf, sürünen böcek geldi. <laughs> Ödüm koptu.
Tamam gel gel. Ah, ah! Boruymuş.
<laughs> İso senden korktum.
Boru değil.
İso bir şey diyeceğim, çıkamayacağız biz.
Çıkar çıkar.
Aynen.
Ah!
<laughs> İso. İso. İso geliyor. <laughs> Annesi. İso.
Kurtaracağım kılıç. Oraya gitme, oraya çıkmaz. Buraya gel, buraya gel.
Ya bak, böyle oyunun Allah belasını versin ya.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Sen ne zaman öldün?
Biz bunu gördük kaçtık. Ama siz üstüne üstüne gitmeye devam ettiniz.
Ananı avradını, ananı avradını, ananı avradını.
Ya biz çıkışı bulamadık ya.
Amına ölmeyi bekliyor ya.
<laughs> Hoş geldin İso.
Sağ tık yapın da bari çalıştırsın ileride.
Hoş buldum, hoş buldum.
Ee,
Banlandı.
Ha, çözüldü bak kolay.
Tamam.
Bu kadar basit işte.
Şeyde de karşıya geçiş yeri vardı. Oraya da bakabiliriz.
Nerede?
Staminamız o kadar hızlı bitiyor ki sinirleniyorum artık. Buranın devamı var.
Mayın var.
Oraya girdim ben. Orada bir şey kalmadı. Karşıya geçebiliriz bir.
Ben geçeyim, siz hiç riske atmayın.
<laughs> Tamam. İso.
Lan İrem.
Ha.
Bak bakayım.
O da
<laughs>
Odanın devamıymış ya.
Kim o aşağı atlayan?
Ana. Ben bir şey olmaz demiştim ama ölüyordum az kalsın.
<laughs>
Bu kim önüm?
Ben.
Bu arada sorun olmazsa nerelisin?
Girme, girme. Ölecek.
Değilim. Gerizekalı.
Esensi.
Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
Allah'ın cezaları, bir de beni almıyordunuz ha. Götelekler. Küfrünü duydum, küfrünü.
Ben küfür etmedim. İso, ben ölüyüm. Nasıl küfrümü duymuş olabilirsin?
Ben ettim,
İso etti küfür.
Sen mi?
ben ettim,
Sen mi küfür ettin?
Beni duyuyorsan senin şey dedi.
ben şey yaptım. Ben hayır.
Ne dedi?
Hayır hayır.
Evet öyle dedi. Aynen, ha tamam İso evet.
Ya şu. Bak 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 şu.
Köpekler varmış. Lan çok erken.
Bak.
Arkadaşlar sıkıştım, şunu alın.
Dur. Bırak onu.
Ne oldu size?
İkisi sıkışmış.
Sıçtık abi.
İrem nerede?
Bakın şimdi dur dur, ben de buradayım. Şimdi buradan zıplayacağım, tamam mı? Bunu G ile bırakacağım, alacaksınız oradan, tamam mı?
İkisi de vurdu, ikisi de vurdu, ikisi de vurdu.
Hızlı hızlı. Duyuyor musunuz beni?
Ne? Heh, hadi.
Zıplayacağım, bunu G ile bırakacağım, alacaksın, tamam mı şuradan?
<laughs> Tamam.
Hızlı ol.
İso.
Ananın gözü, ne yapacağım ben?
<laughs> Ofa. Ay, dur eğlendim. İrem de öldü o zaman.
Ölmedim. Sesimi duyan var mı?
Duyuyorum, duyuyorum da benim altımda köpüşler var. Gelme sakın buraya.
Ben onu sesleneyim. Buraya gel köpekçik. Gel bakalım. İso mu öldü?
İso ile Hilal öldü.
Sen o tarafa şey yap, ben aşağı inip almaya çalışayım. Sen köpeği yanına çek.
Tamam,
Bakla.
tamam. Köpek nerede ki? Görmüyorum. Köpek.
Köpek.
Allah!
Şaka mı abi ya?
Ya!
Vallahi var ya böyle oyunun.
O kadar ilerle.
İrem ne oldu biliyor musun? Bak senin arkandan geliyordum hemen hemen, tamam mı? Ben hemen hemen senin arkandan geliyordum. Yer birden böyle oldu, patladı, öldüm.
Ne patladı lan?
Yer patladı, öldüm işte.
O şey oluyor işte.
Ha, hayır solucan.
Oğlum yer patlaması mı oluyor?
Hayır solucan çıkıp yemiş seni.
Bana solucan çıkmadı. Ben de sadece böyle yer patlıyormuş gibi <laughs> oldu, öldüm sonra.
Solucan, solucan.
Yanlış ayarlamışım.
Ne demek İso?
Şahane.
Dalga mı geçiyorsun? Bilerek mi yaptı?
Şahane.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Biz net öldük ki. Bir şey diyeceğim.
Şey yapsak sürekli
Çok şişko oldum ben.
bıraksak bıraksak çaktıktan sonra devam etsek mesela. Bak burada biri ölmüş galiba. Bir çaksın dur.
Aa!
Çaktı.
Oraya.
Çaksın dur dur. Tamam çaktı al. Al al.
<laughs> İso çarpıldı. İrem, İrem.
Bu info çok güzeldi. Ne?
İso çarpıldı.
Alert mi?
<laughs> İso çarpıldı diyorum. Alert diyor.
Ha. Gemi öldü.
Şey diyeceğim. Nasıl gemi öldü?
Ne yapacağız?
<laughs> Nasıl gemi öldü?
Gemiye elektrik çarptı.
<laughs> Evet.
Ona bakarsan saldırır. He. Aa, bu bilgi çok iyiydi. Koş!
Koşmaya çalışıyorum. Staminam yok. İso'yu almadım ha.
Gel yavrum. Boş ver artık. Para mı harcasak o zaman? Çok paramız var. Gidecek bayağı. %40'ını yiyecekler. %40'ı 50 yapıyor. Sen bilirsin.
Alayım İso'yu 2 saniyede.
İstiyorsan. Ya seni de kaybedersek?
Yok yok. Alırım ben hemen.
Etrafta kuşlar var. Onlara bakmaman lazımmış. Onlara bakarsan saldırıyorlarmış.
Kuş mu?
Ha.
İrem geliyorum.
Gel.
Yukarıya bir çıktım, köpek varmış.
Ya ben de diyorum burada bir ses var, o ne? Aman Hilal'in nerede olduğunu bile tam bilmiyoruz. Hilal'i alamayacağız.
Aynen.
Oy nasıl korktum.
Ben de gerildim. Bu arada bir şey diyeceğim. Bayağı iyi topladık yine ha.
Benim üstümde iki tane item var.
Hilal düştü, Hilal düştü.
Şaka yapıyorsun.
Hayır buradayım oğlum. Buradayım.
Ya götelek! Zoruna mı gitti buradan yürümek?